Evet, 30 dakikadan merhaba. Her hafta olduğu gibi karşımızda Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman var. Efe Hocam merhaba.
Merhaba Erkam Bey.
Evet, Erdoğan'la kral, kral değil, Veliaht Prens. Ama fiili kral diyebiliriz. Resmi olmasa bile Veliaht Prens Selman Beştepe Sarayı'nda muhteşem bir karşılamayla bir araya geldiler. Önemli bir buluşmaydı. Tabii ki bu görüşme esnasında hemen Erdoğan'ın şu sözleri akla geldi. Bu Kaşıkçı cinayetiyle alakalı şunları demişti Erdoğan. Bunlar dünyayı enayi zannediyorlar. Bu millet enayi değil. Hesabını sormasını bilir. Suudi Arabistan belgeleri dinlemek istedi hatta ama bir de almak istedi. Dinletiriz ama vermeyiz. Ha verelim de bir de bunları yok mu etsinler? Vay. Millet bu hesabı sormasını bilir. Bu millet enayi değil. Sözlerini arkada fon yaparak bugünkü bu Beştepe'deki görüşmeyi konuşalım. Evet, belki de katiller buluştu. Katiller zirvesi de demek mümkün. Ne diyorsunuz?
Vallahi şöyle söylemek lazım. İlk başta kendi milletinin enayi olmadığını söyleyen bir cumhurbaşkanı vardı bundan birkaç sene önce. Şimdi çıktı dediklerinin, o gün dediklerinin 180 derece tersini yapıyor. Yani ne yapıyor? İşte kaseti verdiler, suçlamadan vazgeçtiler, olayı örtbas ettiler, Suudilerin dibine yanaştılar para için. Şimdi şunu söylemek lazım. Demek ki neymiş?
Bu millet.
Vatandaşını enayi yerine koyuyormuş bu Cumhurbaşkanı. Yani o dönemde enayi değil bizim milletimiz diyor idiyse ve bugün de bunun tam tersini yapıyorsa demek ki benim milletim enayi demek istiyor. Ben milletimi enayi yerine koymak istiyorum diyor. Bu en önemli noktalardan bir tanesi.
O zaman bunu sormayan, iki demeden hocam, bunu sormayan millet de, ya kardeşim o gün böyleydi bugün böyle diye sormayan millet de enayi yerine düşmüş oluyor.
İki, evet. Şimdi bizim milletimizin önemli bir bölümü, ya büyüklerimizin bildiği bir şey vardır. Yani mutlaka devletten daha mı iyi bileceğiz biz? Böyle bir refleks içerisinde. Yani özgüvenleri yok. Kendilerini hep böyle ikinci sınıf maraba olarak algılayan çok ciddi bir kitle var Türkiye'de. Bu insanlar tabii.
Sövse de alkışlarız, övse de alkışlarız.
Yani bir vatandaşlık bilinci olması lazım. İlk önce bir egonuzun, bir ben bilincinizin olması lazım. Vatandaş olacaksanız eğer. Ve böyle bir bilinç olmadan karşınızdaki politikacılar size 10 takla attırır. Sirk maymununa çevirir sizi. Siz hiç ırgalamaz sizi bu. Siz dersiniz ki ya önemli olan işte Allah devlete millete zeval vermesin. Önemli olan işte devletimiz bizden daha iyi bilir. Reis, işte ümmetin lideri, büyük adam, dünya liderimiz falan. Böyle bakıyor insanlar. Arkadaş sana adam söylemiş yani bundan birkaç sene önce benim milletim enayi değil diyor.
Tabii.
Bugün benim milletim enayi diyecek sinyalleri ve adımları atmış. Yani sadece sözlü olarak da söylememiş adam. Yani gerekli adımları atıyor. Şimdi sen o dönemde Bir gazeteciyi, kendi vatandaşları olduğu bir gazeteciyi üçüncü bir ülke toprağında, Türkiye topraklarındaki bir konsoloslukta, Suudi Arabistan konsolosluğunda katlediyorsun. En acımasız bir şekilde, en hunhar, en sadistçe şekilde katledilmiş ve o dönem haklı olarak tepki gösterdi Türkiye. Yani o dönemki gösterdiği tepkilere biz hiçbir zaman bir eleştiri getirmedik. Dedik ki evet, olması gereken bu.
Ama o zaman Trump arkasındaydı.
İyi de arka...
Trump arkasındaydı.
Ya evet, biraz da o da...
Trump da benzer tepkiler gösteriyordu. O da paralel tepkiler gösteriyordu Erdoğan.
Yani şimdi şöyle bakmak lazım. Siyasette tabii ki rasyonelize edilir bir takım olaylar. Ama bu çok açık bir şey. Bu yani katliam yapmış, kendi vatandaşını, gazetecisini katletmiş bir devlet söz konusu. Bunun emrini vermiş olan bir veliaht prens söz konusu. Yani yönetici olan, karar alıcı Suudi Arabistan'da. Bir krallık Suudi Arabistan biliyorsunuz. Bunun kararını alan Selman. Şimdi o dönemde haklı olarak dünyadan dışlandı. Haklı olarak Suudi Arabistan'a ciddi eleştiriler getirildi. Fakat ne oldu? İşte Türkiye o dönem puan toplayabilmek amacıyla, yani işte bak biz uygar bir milletiz. Bir de aynı zamanda şöyle de bir olay var. Cemal Kaşıkçı dediğimiz adam, yani Cemal Koşici, bu adam bir Suudi vatandaşı. Yani insanlar böyle Cemal Kaşıkçı deyince yani ne bileyim işte Erkan Tufan, Mehmet Efe gibi hani sanki Türkiye'deki bir gazeteci gibi algılıyor. Adam Suudi Arabistanlı bir gazeteci.
Hocam karıştırmayın beni bu işlere ya.
<laughs> Yok aman yani öyle bir sıkıntımız olmasın da.
Hayır, kolumuzu bacağımızı bunlar kesiyorlar biliyor musun?
Bunların zaten
<laughs> Yani böyle.
Hayır, şimdi şu da var. Bakın enteresan, beni enteresan noktaya getiriyorsunuz. Türkiye konsolosluklarında, yurt dışındaki Türkiye konsolosluklarında kulp takarak, yani uydurmasyon suçlamalarla işte bu şucu, bu bucu dedikleri adamların da konsolosluğa girdiğinde dayak yediklerini ya da ortadan kaybedildiğini, mesela Kırgızistan'dan şuradan buradan kaçırılırken Türk konsoloslukları veya büyükelçilikleri üzerinden bu operasyonların, bu illegal, hukuk dışı, uluslararası hukuka aykırı adam kaçırma olaylarının yapıldığını gördük. Yani Suudi rejimiyle Türkiye rejimi eskiden birbirine taban tabana zıttı. Yani Türkiye neydi? Bir OECD ülkesi, Avrupa Konseyi'nin kurucusu, Avrupa Birliği'ne girme mücadelesi içinde olan, batılılaşmış, medenileşmiş, NATO üyesi olan bir ülkeydi. Böyle bir dinamikle uluslararası arenada biz hareket ediyorduk Türkler. Şimdi ne oldu? Türkiye Suudi Arabistan'dan daha beter bir konumda. Yani bakın, hapishanedeki insan sayısı, gazetecilerin üzerine gitmek, insan haklarına aykırı uygulamalar yapmak, işte karambol işler yapmak. Şimdi Suudi kralı veya işte Veliaht Prensi nasıl hareket ediyorsa bizde bir Veliaht Prens ya da kral var mı Türkiye'de? Anayasaya göre yok. Ama aynı anayasaya göre sanki krallık veya sultanlık varmış gibi hareket eden bir diktatör var Türkiye'nin başında. Yani iki rejim birbirine korkunç derecede benziyor.
Benziyor.
Ruh ikizi gibi olmuşlar artık birbirine.
Hocam şimdi biraz önce hani şimdi diyorum ki iki taraf da aslında konjonktüre göre oynayan iki Biri Kral Selman, biri Erdoğan. Şimdi Erdoğan biraz önce ifade etti, yani Trump döneminde Suudi Arabistan karşıtı söylemler bulunurken şimdi Biden dönemi ki Biden'dan da artık o tavırlar değişti. Temmuz ayında Suudi Arabistan'a gidiyor Biden.
Evet.
Yani şimdi Amerika'da da böyle bir tavır değişikliği söz konusu. Erdoğan'da da paralel bir tavır değişikliği söz konusu ki Ukrayna Savaşı her iki hem şey için, diktatör için, Kral Selman ve Erdoğan için büyük bir fırsatı oldu. Şimdi petrol fiyatları yükselirken ekstra rezervleri olan ülkelerden bir tanesi Suudi Arabistan.
Tabii tabii. Evet.
Daha fazla petrol üretmesi isteniyor, talep ediliyor ki petrol fiyatları bu kadar fazla yükselmesin, arzın artması lazım. O zaman Selman'ın ayağına gidiyor Biden.
Evet. Evet.
Şimdi konjektürü çok iyi ikisi de değerlendiriyor ve şimdi Selman şimdi geldi İstanbul'a. O itibar peşinde, Erdoğan da para peşinde. İyi bir konjektür her ikisi için diyorum. Ne diyorsunuz?
Yani katılıyorum tabii ki. Söylediğiniz şeyle ilgili bir küçük yorumum olacak. Şimdi Selman ve Suudi Arabistan'la ilgili olarak dediklerinize tamamen harfiyen katılıyorum. Yani bugün petrol piyasalarındaki dalgalanma, yani Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi sonrası Rusya'ya uygulanan yaptırımlardan dolayı petrol fiyatlarının astronomik oranda artmış olmasından kaynaklanan bir güç geldi Suudi Arabistan'a. Yani bunu çok iyi tespit etmek lazım. Dediğiniz doğru. Yani bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin Suudi Arabistan'la görüşmelere başlaması veya olayları, diplomatik ilişkileri normalleştirme çabası çok anlaşılır. Suudi Arabistan'ın elinde çok ciddi bir güç var. Ama Türkiye'nin elinde böyle bir güç yok. Türkiye temerrüte düşme tehlikesinde olan, ödemeler dengesini kaybetmiş, dış ticaret açığı astronomik rakamlarda olan, enflasyonu dünyada ikinci sırada. Yani bakın Rusya, Ukrayna'yı dahil edin, savaş olan ülkelerde bile Türkiye'deki kadar enflasyon yok. Şuraya bağlamak istiyorum. Erdoğan Türkiye'yi o kadar paçozlaştırdı, o kadar rezalet bir duruma getirdi ki, yani sadece demokrasi, insan hakları standartları açısından değil, artık yaşam standartları, ya ayçiçek yağı, simit, işte un, temel gıda maddeleri, bebek bezi, bebek maması, bunlar konuşuluyor artık Türkiye'de. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir ülke düşünün, süpermarketlerinde bebek mamalarını böyle demir kafesler içerisinde kilit altına almış olan bir ülke olsun bu. Şimdi Suudi Arabistan'da böyle bir problem yok. Suudi Arabistan gayet normal, istikrarlı. Yani petrole bağımlı, tek yönlü bir ekonomisi var Suudi Arabistan'ın. Bugün petrol bitse taş devrinde Suudi Arabistan. Yani Suudi Arabistan'ı yöneten 50 tane aile taş devrine giden Suudi Arabistan'dan sonra onlar işte Miami Beach'te, işte Kaliforniya'da, ne bileyim Paris'te veya Londra'da istedikleri hayatı sürecekler. Bu bir gerçek. Ve oradaki kalan gariban Araplar da 1500 yıl önce nasıl bir hayat yaşıyorlarsa aynı o şekilde bir hayat yaşamaya devam edecekler. Fakat Türkiye'nin durumu farklı. Türkiye coğrafi olarak çok farklı. Kültürel background olarak çok farklı bir noktada olması gereken bir ülke.
Bizim de zaten bugün programda eleştiri getirdiğimiz nokta bu. Birincisi şimdi şu var. Ya sen neden Suudi Arabistan'ın böyle dibine yanaşıyorsun? Yani daha argo bir terim kullanacaktım da.
Para lazım.
Para lazım.
Para lazım.
Para bitti. Peki para niye bitti arkadaş? Niye suyunu çekti bu para? Çünkü siz bu halkın vergilerini yediniz. Bu milletin 100 yılda yaptığı bütün sanayileşmeyi tükettiniz. Özelleştirme diye siz yandaşlara, bir takım üçkağıtçı firmalara, üç paraya, yani Türk Telekom'un özelleştirmesini mesela hatırlıyoruz değil mi? Yani normal alabileceği miktarın üçte birine, beşte birine çarçur ettiler. Yani bakın ben özelleştirmeye karşı birisi değilim. Yani ekonomide özel sektörün çok dinamik olması gerektiğini savunan bir insanım. Sosyal demokrat olmama rağmen. Ama şunu söylemek lazım. Bunu yapmadı İslamcılar bakın. Yani yağmalama zihniyetiyle, ganimet zihniyetiyle yaklaştılar ve Türkiye'yi bitirdiler, tükettiler. Ekonomik olarak da tükettiler.
Hı hı.
Etik ve demokratik anlamda da Türkiye'yi tükettiler. Şimdi bu adamlar daha önceden Suudi Arabistan'la Türkiye'yi yan yana koyduğunuz zaman Suudi Arabistan'la Türkiye birbirinin taban tabana zıttı yönlerde hareket eden ülkelerdi. Yani ikisi de tamam Müslüman çoğunluklu ülke ama bir tanesi korkunç ileri derecede reformlar yapmış ve toplumunu dönüştürmeyi başarmış. Bir takım kronik problemlerine rağmen gelecek vadeden bir ülkeydi. Bugün Türkiye ile Suudi Arabistan'ı yan yana koyun. Ne kaldı ki Türkiye'den geriye? Yani Türkiye'nin ben özelim, ben daha farklıyım, ben senden daha ileriyim, daha progresif noktadayım diyebileceği ne var Türkiye'nin? Yani kadın hakları mı var? Eğitim. Ya bakın üniversitelerini alın. Suudi Arabistan'ın üniversiteleri Türkiye'nin üniversitelerinden daha iyi biliyor musunuz? Acı olan noktalardan bir tanesi.
Öyle mi?
Cayır cayır İngilizce konuşan, dinamik insan yetiştiriyor. Ha, şunu söyleyebilirsiniz, yani kadın erkek hakları açısından bakabilirsiniz falan. Eleştiri bombardımanına uğratabileceğiniz çok alan var ama şunu demek istiyorum. Yani Türkiye'yi 5. sınıf konuma indirdiler. Eğitimde, akademide, teknik donanımda, altyapıda, demokraside, insan haklarında. Ya seküler tek özelliğimiz vardı. Laik seküler bir devlet yapımız vardı. Bugün 5 paralık oldu. Yani Suudi Arabistan en azından adını koymuş. Diyor ki ben şer'i prensiplere göre yönetilen bir krallığım diyor. Adını koymuş yani. Türkiye adını koymamış. Anayasasına baktığınız zaman ayrı bir terane, uygulamaya baktığınız zaman apayrı bir terane var. Şuraya bağlamak lazım. Türkiye bugün ekonomik açıdan sadece Suudi Arabistan'a değil, bütün aktörlere, dünyadaki 193 tane aktörden 193'üne de bağımlı vaziyette. Yani bugün Kamerun'dan veya Tanzanya'dan imkan gelse ben size kredi vereceğim diye onun ayağına gider, onun dibine girer, yine dibine girer diyorum, başka bir yerine girer demek lazım bunlara. Yani şunu demek istiyorum. Bugün Salman gelecek Türkiye'ye.
Daha önce kim geldi? İşte İsrail Cumhurbaşkanı geldi. Gene buna benzer törenler düzenlendi. Daha bundan birkaç sene önce İsrail'e neler neler diyorlardı. Bakın yani para veya işte bir takım çıkarlar söz konusu olduğu zaman 10 takla atıyorlar diyordu.
Siz çocuk öldürmeyi çok iyi bilirsiniz diyen.
Plajlarda siz falan dediğini hatırlıyorum. Davos olayı meşhur işte. Yani bunların hepsi senaryo tabii. Ben o Davos'u düzenleyen adamlarla da daha önceden o akademik kadroyla da falan ilişkilerim vardı Türkiye'deyken, konuşuyorduk tabii. Hepsi bunların tabii çok güzel böyle dizayn edilmiş. Erdoğan'ı pohpohlayacak, onu bir noktalara getirecek. Kapasitesiz çünkü. Yani bunların hiçbir tanesinde kendi içlerinden gelen etik kaygılarla, normatif kaygılarla yaptıkları bir şey yok. Bunlar yani banyoya adım attıkları zaman, işte tuvalete hacet gidermek <laughs> diyelim yani, oraya gittikleri zaman ya da ne bileyim işte alışverişe çıktıkları zaman nasıl hareket ediyorlarsa Türkiye siyasetinde de buna göre hareket ediyorlar. Kendi ihtiyaçlarına göre, kendi ihtiyaçlarını tatmin etmek için siyasete girmiş insanlar bunlar.
Hı hı.
O yüzden bunların doğasında, bunların nüvesinde ya da Erdoğan'ın dediği terimi kullanın, bunların fıtratında çalmak olduğu için, ihtiras olduğu için, bunlar muhteris ve kifayetsiz oldukları için bu yola girdiler ve Türkiye'yi bitirdiler.
Hı hı. Şimdi bitirdiler. Şimdi bittiler ama şimdi bitirdiler ama bir taraftan da seçimlere bir yıl kaldı artık.
Evet.
Sandığın gölgesi düştü. Ekonomi dip yaptı. Gitgide daha da dip yapıyor. Çarşı pazar ateş pahası. İnsanlar homurdanıyor. O zaman ekonomiye bir hayat öpücüğü lazım. Bir sermaye, bir para gerekli. Dolayısıyla Erdoğan yani bir yakınına girdi dediniz ya. Yani bu Kral Selman'ın dibine girmesindeki tırnak içerisinde tabi buradan bir ekonomi adına bir hayat öpücüğü beklentisi var Erdoğan'ın.
<laughs>
Seçimlerden önce böyle bir
Ya şimdi siz beni güldürüyorsunuz. Çünkü beni şimdi siz hayat öpücüğü dediğiniz zaman yani ben aslında böyle hani yani hani şimdi bu keşke öpmeyle kalsa bu olaylar.
öpecek mi Selman? Onu soruyorum.
Anlatabiliyor muyum?
<laughs> Evet.
Yani Türkiye'ye getirdikleri nokta öpme noktasının çok çok berisine geçmiş vaziyette artık yani.
Ötesine geçecek. Yani daha vahim.
Anlatabiliyor muyum? Yani Türkiye'yi bakın şöyle söyleyeyim.
Evet.
Yani bugün Türkiye'de sihirli bir değneği olan bir peri gelip böyle dokunsa ve her şeyi işte 2005, 2006, 2007 noktasına getirse. Yani öyle bir hükümet olsa Türkiye'de şu anda güllük gülistanlık. Türkiye'yi düzeltmeleri ekonomik olarak ve siyasi olarak düzeltmeleri en az 10 yıl alır. Yani bugün ben işte çıkıyorum Rocky 2 filmindeki gibi böyle müthiş bir müzikle koşmaya başlayacağız ve arkadaşlar demokratikleştireceğiz, ekonomimizi düzelteceğiz. Böyle bir sahiple, bu kadar büyük bir motivasyonla bir iktidar gelmiş olsa bile, ki böyle bir şey yok yani, ama olsa en az 10 yıl düzeltmek. Belki de 10 yıldan daha fazla, yani 10 yıl çok iyimser kalabilir. Ekonomik olarak çökerttiler ya, temerrüte düştü Türkiye. Yani borçlarını ödeyemeyecek, çeviremeyecek. Ödemeyi boş verin yani. Borçları zaten ödeyemiyor. Yani borçları bizim çocukluğumuzdan beri ödeyemeyen bir Türkiye var. Hiç sıfırlayamayacak. Ama Sıfırlayamamasına rağmen hiçbir zaman borçlarında ödeyemiyorum ben deyip iflas eden bir Türkiye görmedik biz. Bakın bunu Yunanistan yaşadı, bunu Arjantin yaşadı, bunu birçok ülke yaşadı. İnsanlar anlayamıyorlar çünkü neden? Karşılaştırabilecek verileri yok kafalarında. Yani bunu görmemiş, bunu yaşamış insanlar. Mesela gitsinler Sovyetler Birliği'nin 1991'de çöktükten sonra neler yaşadığını o insanlardan öğrensinler. Yani insanların kaldırım taşlarının arkasındaki bağ bahçe kısım, hani böyle çimenlik alanlara patates ektiğini ve bu insanların 1-1,5 sene boyunca karneyle ekmek aldığını ve bakın bugün Salman'la birlikte görüşüp aman ben buradan 2-3 milyar dolar koparırım belki diye bakan bir cumhurbaşkanı Türkiye Cumhuriyeti'ne ihanet etmiştir arkadaş. Bunu söyleyin. Bakın biz hain değiliz ya. Bana diyor Twitter'dan bana size sürekli mesaj atıyorlar. İşte hainler, işte devlet düşmanları. Ya arkadaş ne alakası var? Bunu söylemek hainlik değil ki. Ben sizi uyarıyorum. Diyorum ki geminin üzerindeyim ben ve ileride kayalıkları görüyorum. Kayalıkları görüyorum, hatta gemi bindirmiş kayalıklara diyorum size. Siz hala diyorsunuz ki bizim kaptanımız mükemmel ya, kaptana laf ediyorsun, vatan haini. Ya ne alakası var arkadaş? Ben sana olan olayı söylüyorum. Yani siz, ben, bizim şimdi amacımız ne ki bizim? Yani Selman gelmiş Türkiye'de, normal bir Türkiye olsa bugün. Türkiye mesela karakterli, kişilikli ya Salman Türkiye'ye teknoloji ikame etmek için gelmiyor. Yani şunu demiyor mesela. Ya ben sizin Ar-Ge çalışmalarınızdan, üniversitelerinizin başarısından, ekonomik programlarınızdan etkilendim. Bu konuda bana işte bilgi verin demeye gelmiyor ki Salman size. Salman size ya bana kadın haklarından bahsedin, demokratikleşmeden bahsedin. Nasıl bu kadar ilerlediniz? Bunu demek için gelmiyor. Salman sana para vermek için geliyor ya. Salman seni satın almak için ve kimse kimseye babasının hayrına para vermez. Niye geliyor oraya? Neden o parayı? Şimdi Türkiye talep ediyor parayı. Karşılığında ne verecek peki?
Tabii.
Yani bunu <laughs> sormak lazım.
Tabii.
Karşılığında ne verecek?
Tabii Selman da bu şekliyle kabul edilebilir bir lider imajını pekiştiriyor.
Aynen.
Uluslararası, en azından bölgesel arenada bunu yapıyor. Ama programımızın sonuna doğru geldik. Şunu da unutmayalım. Bugün haberlerde gördüm bu konuyla alakalı. Şimdi Cemal Kaşıkçı dosyası biliyorsunuz Suudi Arabistan'a gönderilmişti.
Gönderildi.
Bir hakim itiraz şerhi koymuştu orada.
Evet.
Vicdanlı bir hakim. Adı da Nevin Demir.
Evet.
Nevin Demir, vay mı sen buna itiraz şerhi koydun diye Kahramanmaraş'a sürülmüştü. Arkasından yıllık izin talep etti. HSYK kabul etmedi ve bugün itibariyle de, zannediyorum dün itibariyle de hakim Nevin Demir emeklilik dilekçesini vermiş. Bu düzende daha fazla hakimlik yapamam diye işte hala namuslu hakimler varmış ama bir tane de eksildi.
Bu Cemal Kaşıkçı meselesiyle alakalı.
Evet.
Evet Efe Hocam, durum bu. Peki.
Çok acı. Yani ben Sayın Hakim'e buradan tebriklerimi sunmak istiyorum. Çünkü şahsiyet bence makamdan mevkiden çok daha önemli bir şey.
Hı hı.
Yani şahsiyet göstermiş, ben imzamın arkasında duruyorum demiş. İsteseydi ya ben bir hata yaptım kusura bakmayın deyip geri adım atardı. Çok daha iyi noktalara gelirdi. Bunu yapmadığı için.
Tabii canım, hemen Yargıtay'a şuraya buraya tayinleri olurdu.
Tabii. Olurdu. Şimdi şunu söylemek lazım. Bununla belki bağlayabiliriz. Ya arkadaş biraz şahsiyetli olalım. Bakın Ahmet Altan'ın dediği gibi. Ya hakim oluyorsan hakimliğini yapacaksın. Savcı oluyorsan savcılığını yapacaksın. Akademisyen hoca oluyorsan hocalığını yapacaksın. Gazeteciysen gazeteciliğini yapacaksın. Meslek onuruna ihanet etmeyeceksin. Aynada kendine bakabilecek kapasitede olacaksın. Şimdi Türkiye'yi yöneten adam böyle bir zihniyette değil diye, bunun karakteri yok diye, bu şahsiyetsiz diye. Sen de öyle şahsiyetsiz olmak zorunda değilsin ki. Niye satıyorsun kendini? Bak hakimler var işte kendini satmayan ve o koymuş olduğu imza meslek onuru. Yarın Türkiye demokratikleşirse, normalleşirse böyle hakimler çok iyi noktalara getirilmek zorunda. Böyle hakimler işte Yargıtay'a, Anayasa Mahkemesi'ne.
Hı hı.
Çünkü böyle faşizan bir ortamda o imzanın arkasında durmak öyle herkesin yapabileceği bir iş değil.
Tabii, tabii. Çünkü direkt talimat geliyor.
Özellikle erkek hakimlere söylüyorum. Kadın hakimler sizden daha cesur.
Hı hı. Şimdi talimat geliyor mahkeme heyetine, bu şekilde karar vereceksiniz diyor. İşte buna rağmen bir hakim eğer şerh koyabiliyorsa mangal gibi yüreği var demektir.
Mangal gibi.
Evet.
Mangal gibi yani.
Evet. Neyse, katiller buluşması dedik yayının başında. Bunun arka planını konuştuk, anlamaya çalıştık. Teşekkür ediyorum Efe Hocam. Tekrar görüşmek üzere.
Ben çok teşekkür ederim Erkan Bey. Görüşmek üzere.